Milletine hep tepeden bakmışlar. Kaymakamı böyle, hakimi böyle, okul müdürü böyle, bürokratı böyle. Millet okumamış, okutmamışlar bu milleti. Okullarımız yok, üniversitelerimiz yok. Şimdi iki yüz üniversitemiz var Türkiye'de, iki yüz. Ardından bu D S P M H P ANAP iktidarını hatırlayın. O zamanlar çok sıkıntılı anlarımız oldu. I M F Türkiye'ye baskı yapıyor. yirmi üç buçuk milyar dolar borç var. yirmi üç buçuk milyar dolar borç var. Bu borcun ödenmesi lazım. Çiftçiler perişan. Memurlar acaba maaş alabilecek miyiz diyorlar. Yatırımlar, organize sanayiler yok. Ardından bu koalisyon yıkıldı. İ M F Başkanı her akşam evimizde misafirdi hatırlarsanız. Cottarelli. Bir milyar dolar borç verir misiniz diyordu Ecevit. Bir milyar borç verir misin diyordu Mesut Yılmaz, Devlet Bahçeli. Recep Tayyip Erdoğan geldi. Recep Tayyip Erdoğan'a Menderes'e yaptıklarını, Özal'a yaptıklarını yapmak istediler. Kardeşlerim, bu memleketi hep meşgul ettiler. Önce Demokrat Parti C H P döneminde C H P'lilerle Demokrat Partilileri dövüştürdüler. Demokrat Partililer C H P'lilerden kız alıp kız vermedi. Ötekiler onlardan aynı mezarlıklara gömülmediler. Aynı camilere gitmediler. Ardından sağ sol kavgaları başladı Türkiye'de. Sonra darbeler. Hükümetleri yıktılar. Bir asker geldi. altmış Menderes'i astılar. Ardından yetmiş bir Demirel'i gönderdiler. seksen Demirel, Türkeş, Ecevit, Erbakan'ı gönderdiler. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe hatırlıyorsunuz. doksan yedide Çevik Birler falan geldiler, Erbakan'ı tehdit ettiler. Muhsin Yazıcıoğlu'nu tehdit ettiler. Çiller'i tehdit ettiler. Bu memlekette hiç siyasiler tam manasıyla Türkiye'yi yönetemediler kardeşler. Recep Tayyip Erdoğan geldiği zaman da muhtar bile olamaz dediler. Hatırlayın. Ve bu adam direndi. Buna da darbe yapmak istediler. Sarı Kız, Ay Işığı, Balyoz, Ergenekon gibi darbeler. Ardından parti kapatma davası. Sonra Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığını engellemek istediler. Sonra Gezi olayları, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları, sonra Kobani olayları gibi olaylarla Türkiye'yi hep meşgul ettiler. Özellikle de kavgaları kışkırttılar. Bu memleketin çocuklarını birbirlerine öldürttüler. Oysa ki biz bin yıldır bu toprakları beraber fethettik. Bakın Alparslan Malazgirt önlerine geldiğinde önce uzlara ve peçeneklere haber saldı. Gelin benimle olun dedi, olmadılar. Çok para istediler. Bu sefer amcaoğullarım dediği Kürtlere haber gönderdi. Gelin benimle olun dedi. Müslümandılar. Geldiler Alparslan'la beraber olup Bizans'a karşı, küffara karşı mücadele ettiler. Ve ardından biz bu vatanı beraberce vatan haline getirdik. Batı dünyası bizim büyümemizi istemezler.
Bizim uçak yapmamızı, tank yapmamızı, dünyanın en büyük havalimanını yapmamızı, helikopter yapmamızı, duble yolları, hastaneleri, organize sanayileri istemezler. Bakın çözüm sürecini de istemiyorlar. Recep Tayyip Erdoğan doğru yapıyor. Bu çocuklar dağlara çıkmaması lazım. Bizim askerimiz, polisimiz, çocuğumuz ölmemesi lazım. Biz okumalıyız. Biz fabrikalarda çalışmalıyız. Biz devlet dairelerinde, laboratuvarlarda çalışmalıyız. Doğuda şimdi Hakkari dağlarında çinko çıktı. Şimdi kurşun madenleri çıktı. Dünyanın en büyük rezervi. Bütün dünyayı toplasanız bu rezerv yapmıyor. yüz milyon dolarlık her ay Çin'e kurşun ve çinko satıyoruz. Şırnak'ta andasit madenleri çıktı. Afşin'de, Kahramanmaraş'ta dünyanın en zengin bakır madenleri çıktı. Ve orada Fırat var, Dicle var, bu tarafta Kızılırmak var, Seyhan var, Ceyhan var, burada Gediz var. Kardeşlerim, biz bir yandan AK Parti olarak ibadet ettik, bir yandan şeytan taşladık. Bir yandan bunlarla uğraştık. Darbecilerle, vesayetçilerle, haksız para kazanan Cem Uzan gibi adamlar, hatırlıyorsunuz. Bunlar aldılar, çaldılar, gittiler. Beş kuruş fazla vereceğim diye millet onların bankasına para yatırdı. Sonra kaçtı, millet döndü AK Parti iktidarına, öde benim paramı dedi. Ödedik. Bir diğer yandan Aydın Doğan gibi adamlarla uğraştık. Gazetelerle tehdit ediyorlar. Askerler tehdit ediyor. Biz bunlarla uğraştık. Bir yandan dış güçlerle uğraşıyorsunuz. Şimdi bakın nükleer santral yapacağız diyorlar, yaptırmayız diyorlar. C H P milletvekilleri bas bas bağırıyordu mecliste. Bütün Mersin, bütün Sinop ayaklanacağız, yine size yaptırtmayacağız diyor. Kardeşlerim, bizim elektriğe ihtiyacımız var. Üç ay önce Danimarka'dan elektrik satın aldık biz. Üç ay önce. Elektrik neyle üretilir? Bir, barajlarla. İki, rüzgarla. Üç, jeotermalle. Dört, termik santrallerle, kömürle. Beş, nükleer santralle üretilir. Bunları yapmayın diyorlar. Nükleeri yapmayın. HES'leri yapmayın. Efendim, termik santral havayı kirletiyor, yapmayın. Çin her gün yapıyor diyoruz. Almanya yapıyor. Fransa yapıyor. Siz yapmayın diyorlar bize. Hatta şimdi Bekirli'de biliyorsunuz Kırkağaç, Akhisar. Orada şu an yüz bin haneye elektrik üretiyoruz. yüz bin haneye. Ronan Yırcalı, Adnan Polat. O rüzgar hep esti, esmedi mi o rüzgar? Niye yapmadık biz oraya rüzgar güllerini? Şimdi elektrik üreteceğiz. Bu sefer de bu milletvekilleri ve Greenpeace'çiler geldiler. Kuşların göç yolunu engelliyormuş bunlar. Onun için bunu da yapmayalım. İyi kardeş, gaz lambasıyla mı kalacağız? Bu organize sanayi nasıl çalışacak?
Turgutlu, Akhisar, iki Turgutlu, bir Akhisar, bir Salihli, beş tane Manisa, altıncıyı yapıyoruz. Soma, termik santraller neyle çalışacak? Evde buzdolabı, televizyon, okullar, fabrikalar neyle çalışacak? Elektrikle bunlar. Doğalgazımız yok. Allah bize doğalgaz vermemiş. Petrolümüz de yok. O zaman elektrik üreteceğiz. Şimdi ben bunlara hani kuşların göç yolunu engelliyor diyor. Mecliste konuşuyorlar. Cevabı da ben verdim onlara. Ya kuş beyni diyeceğim diyemeyeceğim. Kuşa hakaret olur. Demiyorum size. Kuşları Sibirya'dan bırakıyoruz. Afrika'ya kadar kışın göç ediyorlar onlar. Sıcak yere. Hiç kimseye sormuyorlar. Ben bu C H P milletvekillerini salsam Afrika'da, vallahi Sibirya'dan yüz kişiye sormadan gidemezler oraya. Gidemezler.